Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'dayız. Bugün etkinlik geldi arkadaşlar, ben de biriktirdim. Hemen hemen tam tamına dört bin liramız var. Sadece dokuz lira eksik. Ajanımız var, gizli oyuncudan açacağız. E, stadyumu yükselteceğiz. Takımın son hali bu, altmış dört tane koçumuz var. Ben kaleci Vicario'ya bastım bu arada. Kalecimiz en azından güzel olsun diye. O zaman önce gizli oyuncuyu açalım. İnşallah güzel oyuncu gelir. Mavi kart gelecek herhalde. Orta saha mı? Galeno. İyi, çok iyi hızı var en azından. seksen beş seksen beş hızlanma hızlı. Hız hızlanma. Şimdi ajanımızı açalım arkadaşlar. Açtık. Orta saha veya forvet gelsin. Orta saha veya forvet. Hadi. Guimarães geldi. Bruno Guimarães. Yani iyi futbolcu. Kulübüm diyelim. Evet arkadaşlar, stadyumumuzun iki köşesinde yükseltiyoruz. iki bin altı yüz otuz altı T L veriyoruz. Ve iyi yükseldik. Şimdi takım desek Guimarães'i nereye koyabiliriz mesela? Şöyle bir şey deneyeceğim. dört beş bir desek. Şuraya Guimarães. Hmm, Nunez'i şöyle koyalım. Galeno'yu da böyle koyalım. Sheraldo Becker'in hızı doksan, hızlanması doksan beş olduğu için böyle kalsın. Sonra Ross var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi biz iki tane oyuncu silelim. Bir Ukray'ı silelim. Bir de şu kanat oyuncusunu silelim. Şimdi kaç tane oyuncu almamız lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane daha oyuncu alırsak arkadaşlar koçların hepsini kullanacağım. Haberiniz olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.